Gurme Gossip'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Çağla.
Ben Ceren.
Ben de Banu. Bugün ikinci bölümümüzde sizlerin karşısındayız.
Geçen hafta bildiğiniz gibi toksik erkeklerden ve toksik ilişkilerden konuştuk ve onlara karşı bağışıklığımızı güçlendirdik diye umuyoruz yani. Bu haftada o acımasız, o kalpsiz ekslerimizden konuşacağız birazcık.
Biraz kalp kırıcı bir sohbet.
Bugün exinizin kalbinden bile daha soğuk ahududu Frozen'la sizlerleyiz.
Bakalım yani benim eksimin <laughs> kalbinden daha mı soğuktur ben çok emin değilim ama hadi malzemelere geçelim.
Bir kase donuk ahududu, bir adet donuk muz, bir çorba kaşığı bal, iki yüz mililitre süt, dilediğiniz kadar buz.
Evet, malzemelerimizi de saydığımıza göre anlamışsınızdır ki çok da komplike bir tarif değil. Çünkü neden? Ee, yine erkeklerden konuşuyoruz bildiğiniz gibi. Bu yüzden biz de dedik ki erkekler kadar basit bir tarif yapalım. O yüzden bugün bununla karşınızdayız arkadaşlar. Bir muzumuzu soyup doğramamız gerekiyor. Ee, Banu geçen hafta bu işte hiç başarılı değildi. Ee, bu yüzden ben bu görevi bu hafta Ceren'e vermek istiyorum. Lütfen.
Evet.
Ceren'cim biraz
Yani benim geçen hafta bu kadar uzun yani yapmamın sebebi şuydu ki toksik erkeklerle çok karşılaşmadığımdan. Ama ex, exler, o kalp kıran, benim çocukluğum, <laughs> elimiz ayağımızı titreten, çocukluğumuzu bizden çalan o exler.
<laughs> gördüğünüz gibi.
Banu bayağı dolmuş.
Ben bunu anlatmak için kaç yıldır bekliyorum.
Hangimiz ekslerimizin acımasızlıklarını, o kalp kırıcı sözlerini, davranışlarını unuttu ki kızlar? Ben unutmadım açıkçası.
Ben de unutmadım.
Ya insanın içinde bir yara kalıyor yani. Ne kadar unutsan da
Ne demişler? Silersin, izi kalır.
Söz uçar, yazı kalır.
benim bir sözüm yok.
<laughs> Evet, şimdi yani aslında biz bu erkekler hakkında bugün çok fazla konuşmak istemiyoruz. Yani genel olarak böyle daha çok bize yaşattıklarını böyle onların böyle yüzüne yüzüne söylemek istediğimiz için açtık bu kamerayı bugün. Ee, bu yüzden biraz anılarımızdan bahsedelim diyoruz. Gözümde canlanır koskoca mazi.
Eksim nerede?
Nerede?
Ben neredeyim?
Ben neredeyim?
Acaba
Suçumuz sendin ki.
Çok özür diliyorum. Hiç özür dileme.
hiç özür dileme.
Hiç özür dilemene gerek yok ki.
Hiç özür dilemene gerek yok ki.
Suçlu
Suçlu olan sen
Ah.
olan sen değilsin.
değilsin.
Suçlu olan benim.
Suçlu olan benim.
Banu'm sen bugün çok dolsun belli ki.
Evet.
Yani fark ettiğimiz üzere. Ee, hadi bakalım bize bir kuple bir anını anlat bakalım bu acımasız erkeklerle alakalı olan.
Şimdi tatlım, ben çocuğum. Bir tane de sevgilim var. Biz bununla on beş.
Yaşın kaç? Hmm.
Daha bebeğiz yani, dışarı çıkarken bile izin alıyorsun ailenden falan.
Tabii.
Çocuk kalktı geldi İstanbul'larda, ben uzaklarda. Ben ailemden izin al, İstanbul'lara tek başına gel, beraber yılbaşı geçireceğiz. Beraber yılbaşını geçir. Koskoca yılbaşı gününde ailenin yanında değilsin, elin gavurunun yanındasın.
Ha, gevur bir de.
Gavur.
Terbiyesiz.
Bir de ecnebi.
Neyse abi biz, ben sanıyorum ki biz hayatımızın aşkını birbirimizde bulduk. Biz işte o uzağa gidecek, biz uzak mesafe sevgililiğini başaracağız falan filan.
Bir reklam molası verebilir miyim? Ceren muzlarını doğradı da.
Neyse abi çocuk yurt dışına gitti, beni de ekti. Üstüne de bir güzel aldattı. Ben de yılbaşına herkese yalan söylediğimle kaldım bütün aileye.
Ama ama aşkım long distance yürümez ki. Bir de öyle düşünmek lazım.
O kadar.
Şimdi mesela İstanbul, Bursa falandan bahsetmiyorsun sen. Sen İstanbul, Spain yani İspanya'dan bahsediyorsun. Olmaz yani. Yürümüyor. Neyse Banu bunun farkındalığını yaşarken e, biz bir de ahududularımızı koyalım. Artık elimde kaldı, ellerim dondu burada tabaktan. E, ahududularımızı koyuyoruz.
Ahu.
Ahududularımızı koyuyoruz. Ben ahududu diyorum, Banu kızıyor bana.
Bal da koyalım.
Koyalım. Bir kaşık rica edelim Banu'dan.
Yine.
Bal koyuyoruz. Bal kızlarımız için. Ay.
Sen anlat bakalım bal kız. <laughs> Bal kız.
Ben anlatsam var ya bu video olur size bir buçuk saat.
Bir ay.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim size. Arkadaşlar ben konuşanlara çıkmıştım ve konuşanlar zamanı hayatımda da bir çocuk vardı ve ben gerçekten ki o zaman da böyle iki ay falan olmuştu birlikteliğimizde ve ben hani her şey çok güzel gidiyor, biz artık sevgili olacağız falan filan zannediyorum ve konuşanlarda da anlatıyorum işte hayatımda biri var işte bilmem ne falan filan.
Bir de bütün Türkiye'ye yaymış yani olayı.
Bütün Türkiye'ye <laughs> aynen hani belki çocuk duyardı hani bir adım atar. Çünkü her cumada izlerdi yani konuşanları. Biz hiç bu sevgililik konuşmasını yapmadan yaklaşık on ay bir <laughs> birliktelik yürüttük. Vakit geçiriyoruz. Abi ben ağzından o sevgilim lafını bir türlü duyamıyorum. Ben de artık canıma tak etti. Gittim konuştum. Bana dedi ki ya Çağla'cığım sen çok iyi bir kızsın.
Eh.
İşte ben seninle vakit geçirmekten çok keyif alıyorum. Ben senden hoşlanıyorum da.
Aa. Ah.
Ama ben kendimi sevgili olmaya hazır hissetmiyorum. on ay!
Ayıptır söylemesi on ay. Doğurmuş bir aylık çocuğum vardı o sürede benim.
Bunlar artık o ihaneti şey yapmış kadın gülüşü.
Ay.
Ne yapmış?
Ne yapmışsam artık.
Ne yapmış?
<laughs> Yedim intikam diye yemek yedim. <laughs> Oturdum ağladım. Neyse.
Sütümüzü ekleyelim, buzlarımızı ekleyelim.
Ekleyelim canım, ekleyelim. Yolla. Buzlarımız mı geliyor?
Evet.
Gelsin.
Bol bol buz.
Bugün buzları.
Onu bence tepsiye falan kıralım direkt.
Olur ama üstünde bir jelatini var. Keşke böyle erkeklerin üzerinde de böyle bir jelatin olsa da hani mesela, mesela açmak istemesek açmasak falan. Hani istemiyorum desem ben yani. Sonra benim başka bir çocuk daha vardı hayatımda böyle, biliyor musunuz? Biz onunla da sekiz ay falan görüştük. Bana telefonundan bir şeyler gösteriyor, tamam mı? Galerisinden falan filan. Ondan sonra işte ben de bakıyorum ya ne güzel işte falan filan, böyle anılarını falan gösteriyor, anlatıyor falan filan. Fotoğraf çıktı. Ben şok oldum, tamam mı? Ve tarih yazıyor üstünde yani ve bizim görüştüğümüz tarihten bir fotoğraf. Bir kızın fotoğrafı ve bunlar işte evdeler. Ben detay vermeyeceğim. Ben şoka girdim, elim ayağım titriyor. Bir şey de diyemiyorum çocuğa çünkü onunla da sevgili değilim yani. Benim problemim, ben bir türlü sevgili olamıyorum. Ondan sonra bana demez mi? Ya kızım bu da öylesine bir kız işte, niye takılıyorsun ki?
Bu da derken
Öylesine bir kız işte, niye takılıyorsun ki?
yani sen hangisi oluyorsun?
Ben de belli ki öylesine bir kız oluyorum yani bu durumda.
Ben de bu da. <laughs> Kıralım. Bak.
Ceren acıma dayanamadı, kaçtı gitti. Ağlayacağım yani şu an gerçekten.
Kır.
Kafasını kırarmış gibi kır.
Evet, onun kafasını kırarmış gibi kır.
İşte erkekler de bizim kalplerimizi böyle kırıyor.
Böyle kırıyorlar.
Böyle.
Ben severim olmayan şeyleri zorlamayı.
Bol bol. Eksimizin kalbi kadar.
Kalbinin soğukluğuna erişebilmek için bızıtlayıp geliyoruz.
Şimdi bunu bir buz yapıyoruz.
Şöyle bir sizin önünüzde bir şöyle bir. Yok, nimetle oyun oynuyorum sürekli, çok ayıp ya.
Evet, şimdi tadım zamanı, bardaklarımıza döküyoruz ve sizlerleyiz.
Şimdi tadım zamanımıza geldik. Sadece ben... Bir dur be kızım. Bu kız çok acele ediyor sürekli tadım yaparken. Tamam, içeceksin.
Tamam, zaman var, yetişti.
Yetişti, yetişti. Bu haftanın bölümünde Ceren'in performans düşüktü. Hep iyi insanlarla karşılaşmış. Allah hepimize Ceren'in <laughs> nasibinden versin diyelim yani, ne diyelim.
Amin.
Amin diyelim.
Ee, cheers.
Cem bu sefer bana da çak.
<laughs>
Geçen videoda çakmadı.
Evet. Yaptık, içtik, konuştuk.
Konuştular.
Aşkım sen şanslıymışsın ki konuşacak bir şeyin yokmuş. Öyle düşüneceksin.
Arkadaşlar, yani ben kesinlikle erkeklerin kalpsiz olduklarına inanıyorum. Ee, ama şu an öyle bir yorum yapamıyorum. Hani öyle bir anım yok ama biliyorum yani yakın çevremden de duyduğum gibi.
Yakın çevre.
Yakın çevre.
Allah. Kız ne yapıyorsun? Küçücük halinde dağları devirdi. Ee, o zaman arkadaşlar ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı
Ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sakın ama sakın erkeklerin sizi üzmesine de izin vermeyin.